İyi bayramlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün Ramazan Bayramı olduğu için bir video çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, büyüklerimin elinden, küçüklerimin gözünden öperim arkadaşlar. Arkadaşlar, daha nice nice bayramlara denk gelelim inşallah arkadaşlar. Hadi gelin. Şekerlerimden birazcık alın. Arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız ve like atmadıysanız arkadaşlar hemen abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Görüşürüz. İyi bayramlar.